Esir yakınları Kudüs'te şu anda Tel Aviv yönetimini, katil Siyonist rejimi protesto ediyor. Niye? İşte bizim e, yakınlarımızın hayatını tehlikeye atıyorsun falan diye. E, Netanyahu'nun kendini kurtarmak adına e, hiç kimseyi düşünmeyeceğinin de en açık kanıtı budur. Kendi askerleri, yani bize eskiden birini anlatırlar. Yani bir İsrail askeri çok değerlidir. Yani bu esir takaslarında falan hep şey de bir İsrail askerine elli Filistinli verilir falan filan. Dolayısıyla bu bize işte bir işte bir İsrail askeri için işte efendim İsrail ordusu harekat başlatır falan. Hep hep böyle anlatılmıştı bize. Yani bir İsrail asker askerinin e, ceketi bile işte e, Filistinlerden kıymetlidir diye anlatırlardı falan filan. Şimdi İsrail e, vatandaşları bunu görsünler ki e, hiçbir askerin de Netanyahu'nun e, kendi e, ikbali önünde e, zerre kadar kıymeti yok.